Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesindeki Yedigöller Gençlik Merkezi'nde iki ay önce kadınların sosyalleşmelerine katkı sağlamak amacıyla örgü oyuncak kursu açıldı. Mahalle muhtarlıklarının yaptığı duyurular sonucu kurslara başlayan yaşları otuz bir ile altmış altı arasında değişen yirmi kadın, amigurumi yapım teknikleri ve tariflerini öğrendi. Bazı kadınların çocuklarıyla geldiği eğitimlerde sosyalleşme imkanı sağlanıyor. Kadınlar hem boş zamanlarını değerlendiriyor, hem de yakınlarına ve tanıdıklarına hediyelik eşya üretiyor. Eğitmen Dilek Köse Bayhan, kurs hakkında bilgi verdi.
Aslında yabancıların yaptığı bir çalışma, Türklerin çok bildiği, uyguladığı bir çalışma değil. İlmek sayarak yapılan bir çalışma. E, çoğu insanımız, bayanımız yapmak istiyorlar fakat tariflerde ilmek sayılarını tam olarak bilmedikleri için aslında korktuklarından başlayamıyorlar. Buradaki amacımız tarifleri öğretmek, tariflerdeki terimleri anlamalarına yardımcı olmak, bu vesileyle de ürün ortaya çıkartmalarını sağlamak.
Eğitmen Bayhan, çok fazla katılım olduğunu da dile getirdi.
yedi yirmi dokuz normalde gençlik merkezlerinin yaşı. Çok fazla talep olduğu için muhtarlıklar duyuruya çıkmışlar. Bayanlarımızı hayata katma projesi gibi de düşünebiliriz. Sosyalleşmelerine yardımcı olmak, bilgi dağarcıklarını genişletmek adına bu şekilde bize ihtiyaç olduğunu söylendi. Biz de bu şekilde kurs açmayı planladık. Şimdi yaptığımız çalışmaları bayan arkadaşımızın da söylediği gibi sosyal sorumluluk projesi kapsamında huzurevine ziyarette bulunacağız. Yaptığımız anahtarlıkları huzurevi sakinlerine hediye etmeyi planlıyoruz.